Yüzünü güldürmek için ne kadar çabalasam da mutluluğumuza gölge düşüren bir şeyler oluyor değil mi? Seni böyle görünce bizi bu hale getiren her şeyi yok etmek istiyorum.
Öyle deme. Şu güzelliğe bak. Ne yaşanırsa yaşansın sanki bu mavilik bütün karanlığı yok ediyor.
Rıhtımdaki amcanın dediği gibi kimsenin hayallerimizi ertelemesine izin vermeyeceğiz. Keşkeler bırakmayacağız arkamızda. Ne olursa olsun mutlu olmanın bir yolunu bulacağız.
Ben zaten seninle çok mutluyum.
O zaman sıra sende.
Ne sırası?
Dileğini söylemedin. Dün gece yarım kaldı.
Söyleyince gerçek olan dilek. Tamam.
İnsan dilek tutarken ya da hayal kurarken neden gözlerini kapatır?
Çünkü bazı şeyler gözle görülmez. Kalple hissedilir.
Ne hissettin peki kalbinde?
İki ailenin düşman olmadığını. Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.